Ben Doktor Erdal Özkaya, Xcitium Siber Güvenlik'te CISO olarak çalışıyorum. SOC olarak değil mi İngilizcesi? SOC. Şimdi Security Operations Center nedir? İşte antivirüsünüz vardır, yerli takımınız vardır, bir sürü ürününüz vardır ve bu ne, nasıl anlatayım size? Şu binada gelirken bir sürü güvenlik vardı değil mi? Bu güvenliğin birinci hedefi bizim işte yabancı madde geçirmemiz. Nedir? Silah, bomba, başkalarına zarar verecek şeyler olmaması lazım. Bir sürü devlet büyüğümüz vardı bu etkinlikte mesela. Onlar tehlike altında olabileceği için daha çok değil mi? Risk onları korumak için alınan önlemler. Bir ağa düşündüğümüz zaman ne oluyor? Bir sürü işte oltalama saldırıları oluyor ya da her şeyi bırakın siz YouTube'a geçip video izliyorsunuz. YouTube'un bir şeyi çok önemli. Mesela geçen sene YouTube'da 3 milyon tane reklam virüs içeren reklamda. Virüs derken adamlar reklam veriyor. Beni tıkla, oraya tıklayınca işte sizi virüslü bir sayfaya alıyor. 3 milyon tane yapılan araştırmalara göre ya da uzağa gitmeyin, Android telefonda on binlerce, şimdi tam sayı hatırlamıyorum, virüslü aplikasyon bulunuyor her sene. Yani tehlike her yerde. Eminim hepimiz en az bir kere bir filmi sinemaya gitmek yerine internetten bedava indirmişizdir. Benim kitapları atıyorum D&R'dan almak yerine işte belli bir siteden indirmişizdir. Belli ürüne atıyorum X dolar vermek yerine crack'ini kullanmışızdır. Soru şu. Bunları hackerlar bize bedava niye veriyor? İçinde bir şeyler veriyorlar mı? Şöyle bir örnek vereyim. Şu an bende Covid varsa geçmiş olsun. Sizde de var. Çünkü hemen geç sosyal mesafemiz var ama az önce el sıkıştık. Sizde de Covid vardır, değil mi? Peki binlerce çalışan olan bir ortamda cep telefonları, laptoplar bir sürü yere girip çıkıyor. Satıcılarınız varsa işte bir sürü wireless network'e bağlanıyor. Bu durumda saldırı her an olabiliyor değil mi? Ya da bir sürü tehlike maruz altında kalabiliyorsun. İşte SOC'un önemi burada ortaya çıkıyor. Bir üründen kaçan ya da takım, şirket içerisinde olan takımın göremediği şeyleri SOC ekibi görebilir. Bundan önce, Xcitium'dan önce Standard Chartered Bankası'nda, Liverpool'dan hatırlarsanız forma sponsoru, bankanın CISO'suydum. 23 ülkeden sorumlu, işte 100 bin işçimiz vardı, işte bir sürü bir sürü müşterilerimiz vardı. SOC var ama kendi SOC'umuzun dışında bir de belli bir şirkete giden SOC vardı. Niye? SOC dediğiniz olay aslında gözden kaçan şeyi başkalarının gözden görmesi. Hani terzi kendi söküğünü dikemez deriz ya. O sökük varsa eğer başkasının bunu görme. Az önce dedim ya kitap yazdım. Tamam benim Türkçe kötü, arkadaşlarım Şükrü ile Raif sağ olsun Türkçeleştirdiler. Ama onların Türkçeleştirmesi yetmedi. Bir de editör onu inceledi. Editör de yetmedi. Editörün de bir yardımcısı onu inceledi. Niye? Hataları minimize etmek için. Siz de işte yayın yapıyorsunuz. Belli kontrollerden geçiyor. Daha iyi yapmak için, bilgiyi en az hatayla okuyucuya ya da izleyiciye ulaştırabilmek için. SOC'un görevi de bence bu.